Merhabalar efendim, merhabalar.
İlahi Rabbil Alemin, mübarek zaman olması için bir araya geleceğimiz, kalplerimizin bir olması için vesileyle ya Rabbil Alemin. İlahi zalike umirna ve nahnu evvelul muslimin. Amin. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber.
Haliliye'mizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Bir taraftan merkez çalışmalar, bir taraftan kırsal çalışmalar. Değerli buradaki muhtarlarım, değerli Hazirun da hep birlikte imece usulüyle bizim de vereceğimiz desteklerle birlikte Kaynaklı'da burada çok eski bir camimiz vardı. İnşallah onu bir medreseye çevrilecek. Yeni bir caminin burada inşallah hep birlikte temelini attık. Ee, bir taraftan sosyal projelerle, bir taraftan hem ilim, bir taraftan da hem bilim manasında bilinçli nesil, imanlı nesil yetiştirmek adına inşallah Haliliye'mizdeki gerek kırsalda gerek merkezde gerekse işte köylerdeki eksikleri bir bir gidermeye gayret ediyoruz ve devam ediyoruz. Bu manada buraya katkı sunan değerli Kaynaklı ahalisine, değerli muhtarına, bölge muhtarlarına, meclis üyelerimize, seydalarımıza ve en önemlisi Haliliye ilçe müftümüze teşekkür ediyoruz. Camimiz Kaynaklı köyümüze, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Başta Sayın Müftümüze, Haliliye Belediye Başkanımıza, burada çok değerli hoca ve medrese hocalarımıza, katılan bütün muhtarlara, köy halkıma, dışarıdan gelen kim bu işe destek veriyorsa Allah hayırlarını kabul etsin. Ben de bir köy muhtarı olarak e, bu arkadaşlarım hepsine teşekkür ediyoruz. Devletimiz bir, milletimiz bir, Müslümanlığımız bir, hepimiz kardeşiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanımıza, Sayın Müftümüze ve değerli encümenlerimizin bir de köy muhtarlarımızı e, hepsine teşekkür ederim. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, İnşallah e, köyümüze hayırlı uğurlu olur.
Buyurun. Ben de Sayın Haliliye Belediye Başkanıma bizi yalnız bırakmadıkları için e, halkımızın huzurunda teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerine razı olsun, hizmetleri daim olsun inşallah.
Meydan bekliyorum. Tabii beraber aynı arabada geçelim.
Bizden